Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Glass oynuyoruz. İlk bölümdeyim. Buraya geçelim. Tamam. Bardak doldu şu anda. Evet. Tamam. Skip diyoruz. Ve level completed diyor. Tamam. Bakalım ne çıkacak. 50 altın. Coins yani. Coins yani altın demek. Arkadaşlar, no thanks diyelim. Next level.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yanımda kardeşim var. Reklam girdi, bir saniye. Evet arkadaşlar, ikinci levele geçtik. Şimdi buraya şöyle yapalım. Dur, bu olmadı. Ya sürekli de reklam çıkıyor arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok yaşa. Çok yaşa. Şimdi sesini biraz kısalım arkadaşlar. Dediğim gibi Happy Glass oynuyorum. Ve 3. levele geçmek üzereyim. Tamam, level completed dedi. Next level. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Üçüncü leveldeyim. Ha. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle şöyle yapsak. Aa, oldu. Ha. Oldu, enteresan. Enteresan yani. Tamam. Oldu yani demek istedim. Evet. Skip diyelim. Tamam, oldu dedi. Şimdi next level. Bir saniye arkadaşlar. Çok reklam geliyor, o yüzden videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu oyun bazen Happy Glass gibi işte ne bileyim bu tip oyunlarda çok reklam geliyor. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Her neyse. Buraya böyle yapacağız sanırım. Aynen.
Biraz daha şey yapmam lazım. Bir dakika. Tamam şöyle. Ya sürekli reklam geliyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burayı şöyle geçmek istiyorum. Tamam, oldu. Evet arkadaşlar.
Bir bölüm ben geçebilir miyim?
Tamam, geç.
Hatta iki bölüm.
Kardeşim yanımda arkadaşlar.
İki bölüm geçeyim ya.
Hayır.
Niye? Bir bölüm.
Olmaz.
Bir bölüm. Bir bölüm.
Neyse. Oynamaya devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada ne yapacağız? Şöyle. Bir dakika, olmadı. Çok reklam geliyor arkadaşlar. O yüzden bir saniye. <clears throat> Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sesini biraz açıyorum bu arada. Ben bu bölümü çok anlayamadım. O yüzden hide kullanıyorum.
Bir bölüm ben geçeceğim.
Ha. Bu böyleymiş.
Bir bölüm geçebilir miyim?
Hayır.
Bir bölüm ya.
Tamam ama sadece bir bölüm.
Tamam.
Kardeşim yanımda ve bir bölüm geçmek istiyor. Arkadaşlar. Tamam. Skip diyoruz. Ve level completed dedi. Next level diyoruz. Ya yine mi reklam ya? Gerçekten.
Güzel değil mi ama?
Ya ama bu reklamlardan çok sıkıldım ama. Gerçekten çok sıkıldım. Yani dur.
Bas.
Bir dakika dur.
Bas babamız. Bas.
Neyse. Bastım hadi, olmuyor. Bastım olmuyor.
Bas baba, bas baba, bas.
Heh. Tamam. Bu bölümü sen geç.
İki bölüm demek istedim.
Neden, neden, neden? Neden böyle oluyor ki?
İki bölüm geçeceğim. <clears throat>
Bir saniye.
Hadi devam.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Bir dakika.
Olmadı. Oldu mu, oldu mu, oldu mu?
Oldu.
Yes, işte bu.
Bir bölüm daha geçeceğim.
İşte bu. Neden?
Bir bölüm daha geçeceğim.
İyi tamam hadi. Şanslısın zaten. Evet arkadaşlar.
Ama yapabildiğim yaparım.
Ama sesini kapatıyorsun, dur. Bazen tabletin sesi gelmiyor, dur. Yukarıda yukarıda. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bu bölüm çok kolay. Bu bölüm çok kolay. Ver bana.
Tamam.
Dur, bu olmadı. Tekte geçerim ki ben. Dur.
Bir dakika arkadaşlar.
Çok reklamlar var ya.
Yine reklam. Evet aynen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
Evet. Hani burası nasıl kolay?
Dur bir dakika. Dur ya.
Düzgün çizemiyorsun.
Doluyordu.
Bak çok reklam giriyor.
İnternet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kardeşim hala bu bölümü geçemedi. Ve
Aa, geçelim hadi.
ha, nasıl geçersin? Oo, başardı. Çap bir beşlik.
Bir bölüm daha geçeyim.
Evet. Hayır.
Bir bölüm. Bir bölüm.
Neden? Hayır.
Zaten 99 tane, 98 tane kalmış az.
Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Yine reklam.
Yok artık ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bu da çok kolay. Öyle bir kolay ki.
Nasıl kolay? Nasıl yapacağım?
Aa, dur dur olmadı.
Lan oluyordu be. Ne yaptın? Yine mi reklam, çıldıracağım ya.
Yok artık.
Ya arkadaşlar çıldıracağız gerçekten. Döne döne reklam geliyor. Ama bu sefer videoyu durdurmayacağım. Evet arkadaşlar. Hadi geç buraya da. 2 bölüm daha geçelim, bitsin artık. Devamını çekeceğiz bu arada arkadaşlar. Evet oldu, yes. Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende.
İki sende iki bölüm bana gelecek.
He evet. Tabii reklam gelmezse devamında. Evet, 3 yıldız birden geldi.
Ama öyle. Arkadaşlar sizde elektrik kesiliyor mu?
Ya bizde bazen kesiliyordu, o yüzden onu demek istiyor.
Yerlerde kesilmiş ya.
Ya bu sefer videoyu durdurmayacağım ya. Bu ne ya? Döne döne reklam geliyor.
Durdurma bunu. Zaten reklamdan bir şey anlamıyoruz.
Şimdi
Oyunda niye reklamlar koyuyorlar ki?
öf. Çok sıkıcı ya gerçekten.
Evet, sen doğru söylüyorsun.
Neyse arkadaşlar. Tamam. Şöyle biraz yamuk çizdim ama olacak mı? Yes, oldu.
Aşı yok abla.
<clears throat>
Sıcak, çok sıcak ya senin.
Evet, dışarı çok sıcak arkadaşlar. O yüzden evde video çekeyim dedim. Yani
Dışarıya da çekebilirsin. Dışarı öyle bir kar var da çok kar var da erimemiş.
çok sıcak arkadaşlar gerçekten. Tamam.
Neden
Ya yine mi reklam? Videoyu bu sefer durduruyorum. Bir saniye. Bazen kasıyor, o yüzden şey yapmıyorum. Evet arkadaşlar, son bölüme geçtik ve buraya nasıl yapacağım? Dur şöyle. Şöyle olabilir mi? Yok, olmadı. Tamam. Öf, yine mi reklam? Ya gerçekten çıldıracağım.
Ben de artık uçacağım en son.
Bazen de kasıyor, bir geri geliyor, bir şey ileri geliyor.
Ya zaten çok sıcak ya.
Bazen.
Bak kar hala erimedi.
Hadi. Heh.
Kar eri artık. Kar.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsak. Hadi ol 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 ol, hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Yes. İkisi de birden doldu. Ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bir saniye. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.